Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Spor Bilimleri Fakültesi nasıl kazanılır bundan bahsetmek istiyorum ve kendi tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Malum Mart ayındayız ve e, şu anda hani sınav için düşünen, araştıran ve hani nasıl kazanacağım diyen besyocu arkadaşlarımız başlamışlardır araştırmalara. O yüzden ben de böyle bir video çekmek istedim. Umarım yararlı olur. Çok çekmeye çalıştım aslında bu videoyu ben. Yani yaklaşık bir aydır deniyorum ama sürekli dilim sürüşüyor, konuşamıyorum, eksik söylüyorum. Bir şeyler oluyor derken soğudum video çekmekten ve çekmedim. Ve dedim ki yani nasıl olursa olsun artık bir şekilde çek ve at gitsin dedim yani. Bu yüzden de bugün spontan bir şekilde karşınızdayım. Hemen şöyle başlamak istiyorum. Spor Bilimleri Fakültesi nedir? Spor Bilimleri Fakültesi içinde beden eğitimi öğretmenliği, antrenörlük eğitimi, spor yöneticiliği ve rekreasyon bölümlerinden oluşan bir fakülte arkadaşlar. Kazanmak için ne gerekli? T Y T'deki ham puanınız ve üniversitelerin her yıl belirlediği kılavuzlarındaki yetenek sınavı. Buna dikkat edelim. Başvuru nasıl yapılıyor? Her üniversite söylediğim gibi o yıl kendisine ait bir kılavuz yayınlıyor ve orada size her şeyden bahsediyor. Buna istediğiniz üniversitenin internet sitesine girip bakabilirsiniz. Tercih nasıl yapılıyor? Ben üniversiteye gireceğim yıl, yani üç yıl önce Uşak ve Kocaeli Üniversitesi normal diğer bölümlerde olduğu gibi internetten tercih listesi istiyordu. Hani tercih yapıyorsunuz ve o şekilde yerleşiyorsunuz. Yani yetenek sınavıyla almıyordu. Şu an değişen müfredatta yeni üniversiteler var mı bilmiyorum. Tekrar söylüyorum, istediğiniz üniversitenin internet sitesine girip bakmanız gerekiyor kesinlikle. Peki şöyle de bir durum var. Spor Bilimleri Fakültesine giren birçok öğrenci tarzı var. Nasıl? İlki A ve B milli sporcular. Bunlar genellikle öğretmenlik bölümlerini istiyorlar atamaları olduğu için. Şimdi şu şekilde yeni bir kural geldi biliyorsunuzdur. sekiz yüz bin barajına girmeniz gerekiyor ilk olarak. A ve B milli sporcular. C'leri bilmediğim için hani net bir şey söylemek istemiyorum. O yüzden A ve B milliler üzerinden konuşacağım. A veya B millisin ve öğretmenlik okumak istiyorsun. O zaman ilk sekiz yüz bine gireceksin. Marmara Üniversitesi istiyorsan ilk dört yüz bin istiyor. İlk dört yüz binde olman gerekiyor. Sınavdan bu şekilde bir başarı elde etmen gerekiyor. Eylül'ün sonuna doğru oluyor bu kişilerin başvuruları. YÖK'ün sitesinden yine takip etmeniz gerekiyor. Ama genel olarak bir, diğer öğrenciler üniversiteye yerleşiyor. Hatta dersler bir iki hafta başlamış oluyor. Daha sonrasında bu kişilerin başvuruları başlıyor. Diğer kısma gelecek olursam, milli değilsin, hatta belki branşın yok ama Spor Bilimleri Fakültesinde okumak istiyorsun. Yani besyo olarak biliniyor genel olarak.
Ne yapman gerekiyor? T Y T'den ham puanın ve üniversitenin istediği yetenek sınavı. Yetenek sınavına başvuran milli sporcular da oluyor. Diğer o branşı olmayan, olan veya milliliği olmayan sporcular diyeyim. Onlar da başvuruyorlar. Milli kontenjanı ayrı oluyor. Diğer öğrencilerin ayrı oluyor. Yani millilerle yarışmıyorsunuz. Milliler kendi arasında bir rekabette, reka, rekabette oluyor. Kursa gerek var mıyı konuşacak olursam, ben kendim belediyenin kursuna gittim ve benim için yeterli oldu. Yani bunun üzerine çok bir şey söyleyemeyeceğim. Çok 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 gerekli değil. Ama gitmek istersen tabii ki de gidebilirsin diyebilirim bunun için ben. Çünkü ben gittim mesela. Yaklaşık iki ay falan kurs aldık. Stat antrenmanlarımız oldu. İşte hocalar bizden istediğimiz üniversiteleri sordular. Ona göre parkurlar düzenlendi. Çalışmalar yaptık. Birkaç hareket var öğrenilmesi gereken açıkçası. Yani evet. Ama ille de paralı bir kursa gitmeye gerek yok bence. Yani belediyelerinizin kursları varsa ona gidebilirsiniz ya da bunu talep edebilirsiniz. Sizin için yani hem cebinize kalmış olur paranız. Çünkü zaten e, sınavlara giderken yeterince para harcayacaksınız. Bu konuya değineyim şimdi. Ben kendim neler yaptım ve tavsiyelerim neler? Ben asla planlı bir yol izlemedim. Hatta hani T Y T'de de çalışmadım ben. Çünkü neden? Milliliğim vardı ve okullar bana kapıyı yüz seksenle açıyordu zaten. Bunun verdiği bir rahatlık vardı ve diyordum ki ya yüz seksen puan zaten, aman iki yüz alsam istediğim üniversiteye başvuru yapabiliyorum diye düşünüyordum. Parkuru da hallederim diyordum kendi kendime. T Y T'den de iki yüz on beş aldım. O yüzden istediğim üniversiteye başvuru yapabiliyordum. Sadece iki üniversiteye falan başvuru yapamıyordum galiba. Onların puanları biraz yüksekti. Hangileri olduğunu hatırlamıyorum. Biri Hacettepe'ydi galiba. Diğerini hatırlamıyorum. O da iki yüz otuz falandı ondan galiba. Ya da tam sınır mıydı? Hatırlamıyorum. Her neyse. Ben planlı bir yol izlemedim ve o zamanlar hani böyle YouTube alışkanlığım falan da yok. Ne yapacağımı girip bakmıyorum. İşte şu nasıl kazanır falan. Asla hiç öyle bir şeyden haberdar bile değilim. Öyle spontan işte arkadaşlarım kursa gidiyordu. Kursa gitmem gerekiyor diye düşündüm. Ama paralı da bir kursa gidesim gelmedi. Belediyenin kursu vardı ve ona yazıldım. İki ay falan kurs aldık söylediğim gibi. Daha sonrasında T Y T'ye girdim. iki yüz on beş aldım ve artık üniversiteler yavaş yavaş başladılar kılavuzlarını yayınlamaya. Yani ben o zamanlar baktım. İşte hangisine girsem falan filan diye düşünüyorum. Ve zaten hani hep şey istiyordum ben. Celal Bayar Üniversitesi. Celal Bayar'da Celal Bayar, Celal Bayar'da Celal Bayar'dım. Nedeni de yani size samimi bir şekilde söyleyeyim. Hani asla hani üniversite iyi, kötü asla bu değil. Şey, Instagram'da profilimde C B Ü Spor Bilimleri Fakültesi yazsın. Yani bu yüzden ben istiyordum. Nedense profilimde C B Ü yazsın <laughs> istiyordum yani. Neden? Asla bir hiçbir fikrim yok. Her neyse ben İşte tabii bunun akabinde hemen girdim. İşte Celal Bayar Üniversitesi tarihlerine baktım falan derken internetten evrak teslimi istiyordu. Hemen internetten evraklarımı gönderdim, hazırladım. Ve Eylül'ün sekizinde sınav vardı. Yetenek sınavı. Yetenek sınavı için de jimnastik, sürat koşusu altmış metre ve parkur. Bu üçünden değerlendirmeye alınacaktık. İşte söyledim hocalara, hocam böyle böyle ben Celal Bayar'a başvurmak istiyorum. İşte birazcık jimnastik parkurunu çalıştım falan filan. Jimnastik parkuru dedim yani, jimnastik serisi var bir tane. Onu. Jimnastik mi jimnastik mi? Bunu hep unutuyorum. Her neyse. Birazcık ona iki gün falan çalıştım öyle. Daha sonra dedik ki yapabiliyorum. Hazırım. Parkura çalışmadım. Parkuru denemedik. Ve dedim ki hani şey, bu tarihlere yakın hani başka üniversite var mı? Sonuçta hani olmazsa sonuçta bir e, garantim olsun. Yedekte bir tane daha üniversite olsun diye. Konya Selçuk Üniversitesi'nin de ayın Eylül ayının yedisinde evrak teslimi sondu ve elden evrak teslimi istiyordu. Bu yüzden hani kendi hemen kafamda kurdum. Dedim ki evraklarımı teslim ederim. Oradan hemen Manisa'ya geçerim. Sınavımı olurum. Geri Kocaeli'ye gelirim diye düşünmüştüm. Ondan sonra biletimi aldım. Konya, Konya'ya gittim. İşte evraklarımı teslim ettim falan derken on gibi benim evrak işlerim bitti. Öğlen, ay, sabah on. Evraklarımı teslim ederken orada hoca da şey dedi. Hani parkur var, spor salonunda kurulu. İstersen git bir dene, parkuru gör. Ben dedim ki olur hocam. İşte gittim parkuru denemek için. Sordum görevli hocaya. Hocam son antrenman saat kaçtı diye. beşte dedi. Ben de hani yorgundum, yoldan geldim ve tribünde uyudum dörde kadar falan. Sonra antrenmana girdim. İşte beş gibi bitti. Çıktım ve otobüs bileti bakıyorum. Tabii kampüsü falan da gezdim bayağı böyle. Güzel Sanatlar Fakültesi ile yan yanaydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. İnternetten bakıyorum bilet alacağım. Yok, otogara gittim. Yani yok, bilet bulamıyorum. Kaldım Konya'da resmen. Tekrar tekrar bakıyorum sayfayı, tekrar tekrar yeniliyorum falan derken en son sabah saat dört buçukta bir tane otobüs bileti buldum ve hemen oradan biletimi aldım. Sabah saat dört buçukta, saat daha dokuz falan da o zamanlar, Allah'ım diyorum ne yapacağım ben o saate kadar, şöyle böyle derken işte otogarın çevresine gittim, bir kafe buldum, oturdum iki üçe kadar falan. Otobüs saatim yaklaşınca da otogara geçtim ve bindim, Manisa'ya gittim. Manisa'ya gittikten sonra da işte fakülteye gittim ve evraklarım elimde, sınava gireceğim. Bir masa vardı, oraya gittim. Hocam dedim merhaba, işte ben Kerime Balaban, tanıttım kendim. Böyle böyle sınava girmek için gelmiştim. Bana şey dedi, bugün erkeklerin sınavı var, kadınların yarın. Nasıl yani <laughs> hocam dedim, sekiz yazıyordu falan. Yani bu şekilde. Peki hocam dedim, o zaman ben hani nerede kalabilirim, kalabilecek bir yerim var mı burada? Okulun misafirhanesinde yer varsa kalabilirsin dedi. Ben tabii bir korkmaya başladım. Yer varsa derken yani hocam dedim yoksa ne yapayım? Hani önerebileceğiniz bir şey var mı? Yani çok Böyle güzel bir cevap vermedi. O yüzden hatırlamıyorum. Yani güzel bir cevap verse hatırlarım yani. Her neyse. Zaten hani oradaki o enerjiyle ben hani Celal Bayar Üniversitesi'nden biraz soğudum. Yani çünkü egoist insanlarla uğraşmaktan hiç hoşlanmam. <laughs> Yani kusura bakmayın ama bu şekilde oldu. Gittim hemen okulun misafirhanesine. Bir kişilik yer vardı, vardı Allah'tan. Hemen orayı tuttum. Ve e, işte odama geçtim. Kendime yiyecek bir şeyler aldım falan. Odamda oturuyorum. Tekim bir de insanın canı sıkılıyor. İşte arada bir gidiyorum kampüsün etrafını falan geziyorum. Celal Bayar Üniversitesi'nin kampüsü güzeldi. Benim çok hoşuma gitmişti. Yeşildi falan böyle ağaçlar. Her neyse. Ertesi günde Sema gelecekti zaten kurstan arkadaşım. Beraber Celal Bayar Üniversitesi'ndeki sınava girecektik. Sema geldi. İşte çantasını falan yerleştirdi benim odama. Sınava girdik. Ne oldu? Jimnastiğe gittik işte. Ben yirmi beş üzerinden yirmi üç doksan beş almıştım. O da o civar bir şey almıştı. Yüksek almıştık jimnastikten ikimiz de. altmış metre sürat koşusundan önce parkur. Parkura şimdi sırayla bizi alıyorlar. Parkura bir baktık. Hani ikimiz de sudan çıkmış balık gibiyiz. Çünkü denemedik parkuru. İzliyoruz falan ve parkur da yoğun bir parkur. Hani taklayla giriyorsun, alttan üstten alttan var. Slalom var mıydı hatırlamıyorum ama sonrasında işte şut çekme var duvara, futbol. Daha sonrasında ım, turnike var, basketbol turnike atışı. Ondan sonra voleybol var, parmak pas ya da manşet, tam hatırlamıyorum onu. Handbol var ve bitiriş izliyoruz. Hani nasıl yapalım, hadi şöyle böyle diyoruz. Neyse orada bir yaptık, bitti. İki hakkımız var mıydı hatırlamıyorum. Tek haktı galiba. Parkur öyle geçirdik, bitirdik ama hani bitti dedik. <laughs> Bu da geçti. altmış metre sürat koşusuna geçtik ve sınavımız saat bir gibi bitti. Güzel geçti falan bizim için. Jimnastikten çok mutluyduk yani yüksek alınca. Ama parkur seksen altı saniyede falan bitirmiştim herhalde ben. Sonra dedik yani buraya kadar geldik, bari gidelim <laughs> İzmir'i gezelim. Öyle geçelim Kocaeli'ye. İşte İzmir'e gittik, gezdik falan. Sonra Kocaeli'ye geldik. Ondan sonra Konya sınavı vardı. Ben işte biletimi falan aldım. Ön eleme var. sekiz yüz metre koşusu, ertesi gün parkur. Biletimi aldım, sabah saat altı kırk beşti galiba. Tren bileti aldım, yüksek hızlı tren. Treni kaçırdım sabah ben. Uyuyakalmışım. Ağlıyorum, yetişemeyeceğim sınava, eyvah giremeyeceğim, ne olacak, yerleşemeyeceğim üniversiteye falan ama nasıl ağlıyorum. Hemen Sema'yı aradım. Sema yine aynı üniversiteye girmişiz. Sema gitmişti ön eleme için. Sema dedim böyle böyle ben bileti kaçırdım, yani ne olacak? Ağlıyorum bir yandan. Oradan hocayla konuştum. Milli olduğumu da söylemiş. Hani hoca demiş ki zaten milliler ön elemeye tabi tutulmayacak. Ay benim içime bir su serpildi. Evrak kontrolünde benim benim problemlerim olduğu için böyle sıkıntılar çok yaşadım. Daha sonrasında işte ben hemen akşama bilet aldım. Sabah gittim, sınava girdim. Çıktım işte, geri geldim eve. Ve evraklarla ilgili problemlerim var dedim ya. Celal Bayar Üniversitesi açıklanmış. Yöneticilik bölümü kazanmışım ama haberim yok, kayıtlar bitmiş.
Tabii ben yine başladım. Ne yapacağım ben? Nasıl olacak? Hepsini kendi kendime düşünüyorum bu arada. Aileme falan hiçbir şey söylemiyorum. Ondan sonra tabii ben ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam tekrar bir üniversite arayışına başladım ben. Hani garanti bir üniversite olması lazım çünkü. Ne, ne yapacağım? Geçti tarihi artık. Sonra Bartın Üniversitesi'nin hala başlamamıştı başvuruları. Ondan sonra işte o dönemde başlama süreciydi. İnternetten evrak teslim istiyordu. Hemen evraklarımı internetten teslim ettim. Ve o sırada Celal Bayar Üniversitesi antrenörlük açıklandı. Ve ben antrenörlüğe yerleşmişim. Yani Spor Bilimleri Fakültesi'nde oluyor bu hani. Öğretmenlik, antrenörlük, yöneticilik, rekreasyon hepsine aynı anda yerleşebiliyorsunuz. Tabii üniversiteler farklı farklı açıklıyorlar bunu. Konya'dan da yöneticilik gelmişti. Ama ona kaydımı yaptırmadım. Çünkü zaten Celal Bayar antrenörlük olunca Konya zaten çok da istemiyordum. Yani üniversite olsun diye gitmiştim oraya. Ben hemen tabii hemen duydum, yani öğrendim bunu ve kayda gideceğim. Hemen kaydımı yaptırdım. Yerleştim Celal Bayar Üniversitesi antrenörlük bölümüne. Ama o süreçte benim fikrim değişti ve ben Bartın Üniversitesi'nde okumaya karar verdim. Tamam dedim, hani ya şey oldu galiba, istediğim şeyi yaptım ya. Hani kazandım Celal Bayar Üniversitesi'nde, tamam. Ama artık onu istemedim ben. Nedenini yani ne bileyim, <laughs> bilmiyorum. Farklı farklı hedefler koydum kendime. Ve dedim ki ben Bartın Üniversitesi'nde okuyacağım. Kararımı verdim. Kaydımı yaptırdım. Tabii garanti olsun diye ne olur ne olmaz Celal Bayar Üniversitesi'ne. Ve oradan da Bartın Üniversitesi'nin sınavına gittim. Sınava girdim. İşte geri döndüm. İki kere denemiştim onu kursta. Gideceğim Bartın istiyorum falan diye. Uzun parkurdu. Bart-, Bartın'ın parkuru da uzundu. Onu da yine seksen beş saniyede falan bitirmiştim herhalde. Her neyse eve geri geldim. Bartın Üniversitesi açıklandı ve işte öğretmenlik, antrenörlük, yöneticilik kazanmışım. Antrenörlük okumak istiyordum. Dedim ki ben hop hemen Bartın Üniversitesi antrenörlüğe yerleşeyim. Ama ne var? Benim önce Celal Bayar Üniversitesi'nden kaydımı sildirmem gerekiyor. Bu da denk geldi yani kayıt silme tarihleri de var belirli bir süreç. Tam o denk geliyordu yani. Yine Celal Bayar Üniversitesi'ne hemen gittim. Kaydımı sildirdim. Oradan da geçtim Bartın Üniversitesi'ne kaydımı yaptırdım. Kayıt esnasında da isteğe bağlı hazırlık vardı Bartın'da. İsteğe bağlı hazırlık okumak istediğimi de söyledim. Dilekçe doldurdum. Bir yılda İngilizce hazırlık okudum bu arada. Bu şekilde üniversite serüvenim sonlandı. Bartın Üniversitesi'nde antrenörlük bölümünde çok mutluyum. Yani güzel gidiyor. Sizler de eğer istediğiniz üniversiteler varsa dediğim gibi hani önceden girin bakın tarihlerine, iyice inceleyin. Hatta yazın. Yani bu videoyu izlerken de mesela isterseniz başa sarın. Başta söylemedim, unuttum. Ama yazın. Yani yazmak gerçekten iyi. Yoksa benim gibi böyle hani biraz şansa denk gelir gibi olur.
Bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde tecrübe edindiğim videolar çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Çünkü son zamanlarda ben de çok fazla böyle videolar izlemeye başladım ve ihtiyaç duyuyorum. İnternette çok da bulamadım açıkçası. Hani birçok bölümle alakalı insanlar tecrübelerini paylaşıyor vesaire ama hani Spor Bilimleri Fakültesi için ben çok da göremedim. Yani çok da bakmadım gibi de aslında galiba. Çünkü evet, üniversiteye hazırlanırken de bakmamıştım. Şu anda da galiba üniversiteye girdiğim için de ihtiyaç duymadım galiba. Her neyse, bu şekilde arkadaşlar. Hepinize kalın sağlıcakla diliyorum. Tekrar söylüyorum, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi günler.